هلا Ahmet نزل عنده شغله ورجعان. Benim ismim Mahir, e, Suruci benim e, soyadım. E, seksen dört doğumluyum. E, Türkiye iki bin on ikide Eylül ayında yeni doğumumuz oldu Türkiye'de. İlk geldiğimizde sadece bilmiyoruz geçici olarak mı geleceğiz yoksa e, uzun bir, e, uzun bir süre mi olacak, aylar mı kalacağız, yıllar mı kalacağız? Hiçbir onlar bir ön görüşmemiz, ön, ön bakışımız hiç yok. Benim bir arkadaşım Mersin'de. Şimdi o ben geldikten sonra bir sene sonra kendisi Fransa'ya gitti. Yani ama onun gelme sebebi oydu. O olmasaydı bilmiyorum hangi şehire giderdim. Baktım birkaç ay geçmeye başladı ve e, geleceğimiz e, çok belli olmadığından dolayı ben Türkçe öğrenmeye karar aldım. Yani ne kadar öğrenebilirsem öğreneceğim. Kurslara gittim. Bir dört ay ya da beş ay her gün sabah akşam kursa gidiyorum. Ee, artık mesela e, Türkçe e, dizileri, filmlerini şey yapıyorum. Ee, az çok yani az çok şey okumaya başladım. Halep'te bizim küçük bir ilaç deposumuz var. Depomuz vardı. Biz eczacılara e, ilaç dağıtıyoruz. E, iki bin dokuzda kuruldu. iki bin dokuzun belki Haziran'da kurulduk bunu benim arkadaşımla birlikte. Arkadaşım da burada. O iki bin, iki bin on beşte geldi. E, iki bin on, iki bin dokuzda kuruldu. E, iki bin on bire kadar yani bir, bir, bir buçuk sene, iki sene çalıştık. Ondan sonra savaş başladı. Ne yazık ki her şey sıfırdan başlamak zorunda kaldık. Bu, bu sektöre nasıl girdiğimi bilmiyorum. Bir arkadaş vardı. Arap müşterilerine şey oldu. E, çoğalamaya başladı. Ben dedim ben size yardımcı olmak istiyorum. Arap müşterilerine, Arap misafirlerine ben, ben ilgileneceğim. Tamam, öyle, evet kabul ettiler, sağ olsunlar. Ben de onlarla başladım bir şekilde. Yani Suriyeliler şimdi iki tane çeşit var. Birisi mesela e, durumları iyi olanlar var. Onlar onlara Mersin çok iyi. Hiç yapmadan, itmeden burada yaşıyorlar. Bazen çoğuları var mesela Türkiye'nin dışında ve Suriye'nin dışında işleri var, fabrikaları var, şirketleri var. Mesela Sudan'da olanlar var, Mısır'da olanlar var ya da e, Saudi Arabistan bölgesinde olanlar da var. Burada yaşıyorlar. Yani e, Mersin'de hayat kalitesini iyi. Ama e, durumu olmayanlar mesela, iyi durumu olmayanlar, Mersin ona çok zor bir şehir.
Yani burada normal işçilik fırsatları çok az. Mesela Antep'teki ve Kilis'teki insanlar mesela onlar işçilik. Yani normal işçiler, orada çok fabrikalar var çünkü. Onlar iş buldular. Ama Mersin'de öyle bir şey yok. Turizmle ilgili bir şekilde tutturduk bunu. Çünkü iyi bir hizmet sağlayarak, iyi müşteriye e, memnuniyetine bakarak bunun müşterine tutacaksınız, kayıp etmeyeceksiniz. Bunlar biriktireceksin. Ben şimdi buraya geldikten sonra e, kurduğumuz şeyleri biz kurduk. Orada mesela babamızdan, dedemizden, şeylerden aile olarak yani bir özgeçmişimiz var. Burada bebek olarak geldin. Sen eğer bir şey kuracak ve oradan hiçbir şey alamazsın. Yani bu, oradan alayım, buraya getireyim zor, çok zor. Çünkü oradaki mesela eğer bir e, şey e, evin var, arsanız var, savaş döneminde onu satamazsın ya da onun değerinin yüzde onu alamazsın. O yüzden biz buraya geldik. Yani sıfırdan başladık. Ama orada tabii ki Halep Halep'teyken durumumuz daha iyi. Evet. Çocuklar okulda eğer sen Suriyeliysen uzak durmaya çalışırlar öbür çocuklar. Ve e, bu çocuğun kendi ürettiği bir şey değil bu. Çocuk bunu an, yani çok şey yapamaz bunu. E, çocuklar bazen üzülüyorlar. Geliyorlar, şikayet ediyorlar. Babam böyle oldu. Biz oynayacaktık mesela. Murat mesela şey kabul etmedi, benim olmamam lazım diyor. Öyle yani. Ve bu aslında büyük bir, bu çocukların sorumluluğu ailesine, ailesinin sorumluluğu. Çünkü çocuklar e, çocuklar çok temiz bir şey. Biz bunu öyle bir şey sokmamamız lazım. Ben ona karşı mesela benim kızım bunu anlattığında söylüyorum. Ve bunlar istisna. Yani şey, çoğuları iyi. Ama istisna oluyor. Ee, ben şey kızıma şey söylüyorum. Tamam kızım ya bunu şey yapma etme. Sen iyisin. Belki seni çok tan tanımamak, tanımadığı için, seni anlamadığı için sen iyice kendini anlat, iyi bir çocuğu olduğunu anlat, göster. Onlar hepsini geçer diyorum. Asansöre bir bilmediğin bir insan asansöre çıkıyorsun. Seni tanıyor mesela, sen Suriyeli oğlu. Günaydın diyorsun, günaydın demiyor. Bana şöyle bakıyor. Ya günaydın diyorum ben şey diyeyim, ya gel yemek yiyelim, muhabbet edelim, gel bir yolculuk yapalım demiyorum. Günaydın diyorum. Sen bana günaydın de. Bitti gitti. Bilmiyorum niye. Yani niye?
O da istisna oluyor. Ama tanıştıktan sonra atlatıyoruz bunu. Sen yani on yargınlık var. Ondan sonra iyi kendini gösterirsin, tamam bitti. Örnek olarak Amerika'yı alırsak, Amerika bu noktaya getiren kimdi? Getiren biliyor musun kim? Afrika'dan gelenler, Avrupa'dan gelenler, Asya'dan gelenler, Çin'den gelenler, Japonya'dan gelenler Amerika'ya öğrettiler. Bu kadar güçlü bir ülke, bu kadar e, bilinçli bir ülke, bu kadar teknoloji, tek, bütün dünyanın teknolojisi bunlar yönetiyorlar. Bu, yani en Türkiye, pardon Amerika dünyanın birinci ülke. Eğer birinci ülkeden biz örnek alırsak demek ki biz doğru yoldayız. Onlar orada biliyorsun siyah mısın, şey misin diye sen ne yapacaksın? Bana ne faydanız var? Ben onu bunu e, yaralamak istiyorum. Onun dışında hiçbir bakış yok. O yüzden bence bu örnek, yani Türkiye zaten e, toplu olarak toplu olarak aynı şeyde. Aynı nokta mutabığız biz. Onlar da istiyorlar. Yani doğru yoldayız bence. E, iki bin on beşte on altısında Avrupa'ya gittim ben. Almanya'ya gittim, Hollanda'ya gittim, İtalya'ya gittim. Oradaki arkadaşlar, sen geldin, kal burada, mülteci olacak, olarak şey tamam burada yaşayabilirsin. Ben dedim burada hiç yapmak istemiyorum. Ben hayatımı burada devam etmek istemiyorum. Ben Türkiye'de Türkiye'ye yaş, Türkiye'de yaşıyorum ve memnunum orada. Yani zor şartları var, her yerde var bunu. Yani burası birbirimizi çok yani ortak noktalarımız var. Orada tamamen farklı. Orada tamamen gurbet. Yani dil gurbeti var, yemek gurbeti var, ee, alışkanlık gurbeti var. Ee, tamamen yani fark çok farklı. Burada yani biz birbirimize daha yakın hissediyorum. O yüzden yani çok kendime şeyi hissetmiyorum Türkiye'de. Ahmet abi, bu Ankara'daki misafirimiz bugün yarına kadar uzatıyoruz.
Burada yaklaşık sekiz dokuz ay, on ay, on ay oluyor. Daha önce de aynı sektördeydim. Pandemiden dolayı yani acentalar mali krizlerden dolayı teker teker işlerine son veriyor veya eleman çıkartıyorlar. Yani en son çalıştığım iş yeri kapattı pandemiden dolayı. Yani Mahir Bey'in ihtiyacı vardı. Benim de işe ihtiyacım vardı bu dönemde. Yani iyi oldu. Yani benim şahs, şahsi olarak düşüncem, yani Suriyelilere yönelik hiçbir zaman bir olumsuz bir düşüncem olmadı. Olarak ben milliyetçi bir insanım. Ben kendim bu Mersin'in yörüklerindenim.
Yani Türkmen yörüklerinden. Mesela Suriye'nin kuzeyine gidin, hepsi Türkmen yörükleridir. İran kuzeyine gidin, hepsi Türkmen yörükleridir. Yani bizim e, kendimden hiçbir zaman ayırmadım ben bir Suriyeli. Ya bir Suriyeli olarak demedim. Ha, kültürel bir yakınlığı zaten var bizde. Ya bir dilimiz, onlar Arapça konuşuyor, biz Türkçe. Ya ama sonuçta hepimiz Müslümanız. Yani adet, gelenek, görenek, mesela yemeklerimiz bile Mersin'in yemekleriyle bir Suriye'nin yemekleri hepsi birbirine benzer. Sonra Mersin'de Araplar çok olduğu için daha önce ya benim çocukluğum da e, Turgut Reis Mahallesi'nde geçti. Yani Mersin Araplarının olduğu bir yer. Belki biliyorsunuzdur Çamlıbel. E, bundan daha önce de on beş sene, e, on altı sene Çamlıbel'de çalıştım. Yine böyle acenta, seyahat acentası sektöründe. Yani Araplar olduğu için yani o ya şey değilim, bu kültüre de yabancı değilim. Yani bir Suriyelilerin kültürüne de yabancı değilim. Mersin çok kültürlü, her çeşit insan var. Ya bir İç Anadolu gibi değil Mersin.